Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günümü çekiyorum. Yani uyandık şimdi. Şöyle bir yatak hazırladık. Masa gel kahvaltıyı hazırlayalım. Şurada annem krep yapmış, koymuştu bize aslında. Yedik biz onları. Şimdi bunu nereye koyabilirim biz kahvaltı hazırlarken? Heh.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Buradan gözüküyor.
Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz?
Masal da video çekiyor.
Vlogumuzu çekiyoruz. Arkadaşlar biz şu an daha yeni kalktık.
Ee,
E, yatağımız da burada. Ya, tabii böyle
ilk başta
tabii böyle oluyor. Bu güzeldi.
peynir ve yağ.
Ben biraz daha yatacağım.
Bu yatıyor. Ben kahvaltı hazırlıyorum. Yani çıkartacak pek bir şey yok aslında.
Arkadaşlar ya gelmiyor. Ben de kahvaltıya yardım edeyim. Hadi hep beraber gidelim. Çardan
İki tane değişik peynir.
Arkadaşlar hadi gidelim. Kahvaltı vlog çekiyoruz. Tabii Emir Efe burada yapmaya başlamış bile. Arkadaşlar biz tabii Emir Efe'yle çekeceğiz. Sonra biz bu sonra eve taşındığımızda evde çekeceğim. Hatta belki yazın kuzenim falan gelirse onunla çekerim.
Zeytin koyuyorum.
Neyse arkadaşlar biz de başlayalım. Arkadaşlar size yerimi
Bana balkondan sosu çıkartsana sen.
Arkadaşlar balkondan su çıkartıyorum. Siz gelmeyin, üşürsünüz.
Aman aman sen elleme onu.
Arkadaşlar ben kırmıştım da anahtarı o yüzden yapma yapma diyor. Ben gidip alacağım.
Açması da çok zor yani.
Aynen o. Ya buzdolabına bayılacağım. Ben yapayım mı? <laughs> Aman aman sen yapma. Derler.
Hayır.
Arkadaşlar açılmıyor.
Belki de açıktır.
Arkadaşlar açmamız çok zor. Nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Arkadaşlar tabii biz şu an buraları biraz derli toplu edelim. Sonra geri gelelim. Arkadaşlar siz de bakın. Şöyle tül tabloları falan da var.
Aynen.
İşte sigara falan var tabii. Size arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz düzenledik. Ben tabakları koyuyorum.
Böyle. Ay.
Masal da video çekiyor burada.
P U B G Mobile oynamayı unutmayın.
Ya. <laughs> Reklam vermiyoruz burada.
Arkadaşlar Emir Efe'nin telefonu P U B G Mobile oynamayı unutmayın dedim. Ama oynayın yani, güzelmiş oyun.
Arkadaşlar oynayacaksanız oynayın yani.
Ben de oynadım bir kere. Çok güzel bayağı. Arkadaşlar şu an Emir Efe tabakları çıkartıyor.
Bardaklar nerede ya? Arkadaşlar biraz yaralayayım, <laughs> yaralayayım da. Bardak.
Arkadaşlar tek Emir Efe'yi çektim az önce. Ama onun da bana yaptıkları var yani.
Lan bardaklar yok.
Arkadaşlar P U B G Mobile oynamayı unutmuyoruz.
Arkadaşlar oynamayın. Oynamayın.
Oynayın.
<laughs>
Oynamayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar çok güzel.
Sakın P U B G Mobile oynamayın. Oynamayın. Bu, bu hale geliyorsunuz.
Arkadaşlar o hale gelmiyorsunuz. Düşmüş size söylüyor. Oynamayı sakın kaçırmayın.
Unutmayın. <laughs> Unutmayın. Çok sağlıksız. Oynamayın. Oynamayın. Oynamayın.
Arkadaşlar oynayın.
Oynamayın.
Arkadaşlar isteyenler oynasın, istemeyenler de oynamasın yani.
Oynamayın.
Neyse biz biraz çok uzattık. Hadi baş.
Oğlum bardak yok.
Bardak, bardak al, ben domatesleri çıkartayım.
Bardak yok ya, her zaman olan yerde bardak yok. İlla şuraya çıkacağız.
Anneannem bize börek mi yapacak?
Evet.
Yes. Ceviz çıkartıyorum her gün bir tane. Arkadaşlar her gün bir tane ceviz yemeyi asla unutmuyoruz. Çünkü ceviz çok sağlıklı ama ben sevmiyorum. Aslında arkadaşlar ben seviyorum da biraz şey, bu dönemlerde biraz bıraktım yemeği.
Ben sevmiyorum valla.
Aslında çok seviyorum.
Arkadaşlar biliyorsunuz deprem oldu. Masal da depremden geliyor zaten.
Arkadaşlar evet, ben depremden buraya geliyordum. Yoksa gelmeyecektim. Yazın gelirim normalde.
Artık buraya taşınacaklar.
Yani artık buraya taşınacağız. O yüzden size artık Urfa'da değil Kütahya'da video çekeceğiz.
Evlerin
O yüzden.
Urfa'da video çekmedim ki hiç.
Arkadaşlar ben şey dans videoları çekmiştim ama size atarım. Yani pek endişelenmeyin.
Arkadaşlar sakın P U B G Mobile oynamayın sakın. Yani oynayacaksanız oynayın da oynamayın yani.
Yapalım.
Tavsiye ediyor muyum? Hayır.
Arkadaşlar siz de bakalım kahvaltımızda. Arkadaşlar böyle peynir meynir zeytin falan hazırladık. Şimdi
Oo, peynir küflü.
küflenmiş evet ya. Arkadaşlar biz Emre Efe'yle baş başa kahvaltı edeceğiz.
Ya hey ya.
Ya.
İkimiz de iki tabaktan kalma. <laughs>
Arkadaşlar şaka yaptık. Tabii ki anneannemler var. Ee, hazırdan hazırlayalım dedik. Bardaklar falan var. Ben şimdi bunları açayım. Arkadaşlar o peynirler biraz küflenmiş.
Masal domatesi bul bana şuradan.
Ya ben domates yemiyorum.
Olsun, ben domates rendeleyeceğim.
Rendeleyeceğim.
Aman doğrayacağım.
Ben böyle koyuyorum, bu peynir olmuş ya.
Deyimine.
Arkadaşlar Delimine'ye de abone olmayı unutmayın.
Lan bir sus ya.
Enes Batur'a da abone olun. Arkadaşlar, aa ya yapma.
Gel benim videoma.
Burada arkadaşlar size bir reklam vereceğim.
Bak kapatırım videonu.
Ya yapma. Şuradan reklam vermem lazım. Birazdan domates bulurum.
Ya Masal reklam verme. Reklam vermen için para veriyorlar sana. Öyle reklam veriyorsun.
Arkadaşlar.
Sakın bunun dediklerini dinlemeyin. Vallahi dinleyenleri döverim.
Hayır, reklam vermeyeceğim. Arkadaşlar benim şimdi tanıdığım kişiler Dilarken, Türkiye Çetinkaya, Enes Batur, ee, başka ya bu kişiler var işte. Emir Efe, Emir Efe'nin de kanalı var. Kendi kanalım. Sonra
Arkadaşlar sosu çıkarttım camdan çıkıp. Şimdi sosu açıyoruz. Açacağımız.
domates kalmamış galiba.
Orada bir şey bulmak imkansız zaten.
Arkadaşlar vallahi burada bir şey bulmak imkansız. Domates bile bulamadım, vallahi hiçbir şey bulamıyorum.
Böyle hazırlıyorum. Gelin bakalım. Şöyle
Neredeydi? Neredeydi şu?
açıyoruz. Dökelim.
<laughs> Video izleyince bir şey göreceksin.
Ne göreceğim acaba?
Arkadaşlar video izleyince çok gülecek kesin.
<laughs> Dolabı aç. Benle mi ilgili?
<laughs>
Neyse şöyle.
Yiyebilir miyim bunu?
Birazcık yağ ekleyen şeye. Ben pek sevmedim krem peynirli.
Tamam.
Ben sevmiyorum pek.
Arkadaşlar
Birazcık sos atalım.
birazcık çok yoğun ama aynen. Yiyelim. Acı koyamıyorum.
Acı koyalım biraz.
Arkadaşlar o size gösterdiğim şeyi geri gösteriyorum.
Tamam. Gösterdim.
Ne gösterdi acaba? Uy.
Pul biber mi döktün içine?
Toz biber. Acısı yok ki bunun.
Hmm.
Tatlandırsın diye döktüm. Ocağın altını yakalım. Yanlış ocağın altını yakıyorduk. Kısalım biraz. Tamam.
Sos yok.
Karıştıralım.
Arkadaşlar bardaktan Emir Efe'yi göremiyorsunuz.
Kendime bardak koruması aldım. Koca ağzıma. <laughs> Yine bir şeyler mi yiyorsun sen? <laughs> Krepi yiyor ya. Burada krep vardı, aldı onu yiyor ya.
Sonra arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
size gösterdiğim Arkadaşlar size gösterdiğimi Emir Efe'ye de göstereceğim.
Sakın Deli Mine'ye falan da abone olmayın ha. Bunun sözüne kanmayın. Bir şeyler <laughs> yiyor ya kameranın önünde.
Güzel.
on dakika oldu bile. Biraz fazla pişti.
Arkadaşlar biraz kamerada ağzımın içi gözüktü de.
Kapayalım artık.
Yerken biraz ağzımı açtım.
Sen ağzını mı açıyorsun yemek? Arkadaşlar sos hazır. Şöyle göstereyim. Yani görmüşsünüzdür.